Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz babam ve Emirhan Hoca ile beraber böyle dışarı çıktık. Büşra gelmek istemedi. Burak Ali'nin oyuncaklarını keşfetmek için. Biz burada Anıtkabir'e geldik. Babam ve Emirhan Hoca daha önce gelmemişlerdi. O yüzden geldik böyle. Birazdan nöbet değişimi olacak. Onu çekeceğiz. Şu Türk bayrağı çok güzel. Anıtkabir'de en sevdiğim yerlerden biri içerideki Taarruz ve Sakarya Meydan Muharebesi'nin canlandırması olan kısmı çok seviyorum. Aslında çekecektim ama çekemedim o tarafı. Şurada mezuniyet için fotoğraf çekenler de var. Çok kalabalık.
Ziyaretinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Buyurun.
Biz markete çıktık. Ankara çok soğuk. Allah'tan Büşra'nın montunu, kendi kalın üstümü falan getirdim. Yani çok yoğun geçiyor günlerim. O yüzden pek çekemiyorum. Eylül'ün birkaç tane ihtiyacı var. Okula gel, okulda şu an. O yüzden biz de Emirhan Hoca ile beraber almaya geldik. Zaten şurada Şok'la A yüz bir var. Şunlara baksana. Ne güzel. Şu an Ankara'da şu şekilde bir çarşıdayız. Umut Çarşı diye geçiyordu ama. Böyle uzun hem yol, yani yola açık, arabalar açık olan bir yerde. Böyle dümdüz gidiyoruz. Tamam.
Bu taraf da kapalı alan. Güzel güzel.
Bak senin dediğin yer burasıymış.
Aa, kiraz elli T L alalım. Dönüşü. Kiraz alalım. Çilek elli T L. Çok ucuz. Dom- bir şey de yirmi T L. Domates. Elbiseler iki yüz elli T L'ymiş. Burada da sadece bıçaklar ve e, mangal çeşitleri var. Şu an hastaneye geldik. Ağrı'da sıra bulamamıştım. Ama Ankara'da buldum. Yıldırım Beyazıt'a geldik. Biz hastaneden çıktık. Maalesef tekrar kan aldılar benden. Hmm, İnşallah sağlıkla sonuçlarını alırız da. Bakalım Perşembe günü, yarın değil de sonraki gün çıkacak dedi ama ama bu arada Ayşegül Hanım diye bir doktor var. Gerçekten o kadar kibar ki bayıldım. Zaten danışman da çok kibardı. Yönlendirenler de kibardı. Bilmiyorum. Keşke bütün doktorlar böyle olsa. Tabii bazen hastaların da aksisi oluyor ama ne bileyim böyle yumuşacık olunca insan böyle biraz daha rahat oluyor. Bu da şeydi biliyor musun? Korku treni.
Bir gecede sizi karanlıkta kendi atlarınızın yulafını çalarken yakalamışlar. Benden önceki arabacınız bir güzel pataklamış, siz de sineye çekmişsiniz.
Yok be. Biz şu an Ankara Ulus'ta Cuma, Cumartesi, Pazar günleri açılan e, pazara geldik. Şurası. Antika şeyler satılıyor. Ondan sonra bence ikinci el falan gibi görünüyor bazıları. Bazıları sıfır. Denk gelirse. Hı. Müsaade et amca.
Bir yürüyelim abiler.
Cüzdanı yüze veririm cüzdanı.
Yüzde cüzdan mı var ya?
Ya deri cüzdan abi hata.
Hangisi?
Buna baksana ya. Sıfır ayarında.
Yukarı çıkıyor.
Marka marka bir de.
O olmazsa ben alayım.
Deri mor.
Geri mi? Geliyor.
Mesela bunların böyle.
yüz elli. Nerede? Kemal nerede? Oğlum benim ekmeğimi taştım. Ne diyorum yani?
Gel kızım. Evet. Kenarda dur bebeğim.
Gitme kızım. Ya bir bak. Yok alamadım abla randevu ya. Dolanıyorum şurada da. Şimdi ara dedi kız. Evet kızım, ellemiyoruz. Koridora çık, gidelim. Hadi kızım.
Karşı mağazamızda var. Yörükten bakabilirsiniz.
Ankara'da gümrükte gelen ürünlerin satıldığı bir şey geldik. Yani yeraltı çarşısı gibi yani mağaza. Ama güya yarı fiyatına ama çok pahalı yine. Şurada o ürünler. Bunlar da normal bence dükkanlar çünkü fiyatı dışarıdakilerle aynı. Melike Hatun Çarşısı olarak geçiyor. Ulus'ta. Şöyle. Burada tarım kooperatif de varmış market olarak. O uygun. Böyle çantalar. Mesela şu çanta dört yüz seksen T L. Şu üç yüz. Bir kitap yirmi T L, dört tanesi altmış T L. Şöyle cami var bir tane. Böyle Melike Hatun Çarşısı.